Hayırlı bayramlar amca. Sağ olasın, sağ olasın. Senin de hayırlı bayram mübarek olsun. Olsun da işte çöl sıcaklığında. Ne yapacağız bu sıcaktan anlamıyorum ben de. Ben de aynısını diyorum biliyor musun? Yoruluyorum ya. Ne çok yoruluyorum. Acayip yoruluyorum. Ramazan bitti. Oruç da tutamadık. Bir şey yiyeceğimiz de yok. Siz ne için geldiniz amca? Ben gezintiye geldim. Gezintiye. İyi iyi. Çok şükür. Hoş geldiniz, buyurunuz. Ah, sen bizim dertlerimizi bilmezsin amca. Biz her zaman ana yoldan gitmeye çalışırız. Ama bir sanmışım ki senin de farkın kalmamış. Ne diyorsun evladım? Boş ver. Ee, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bunları toplaya toplaya aç, aç kalmamaya çalışıyorum. Ama ne yapak? Hayır bizde. Öleceğiz yakında. Saçmalama, açlıktan ölmezsin. Allah karar verir o işe. Allah biliyor zaten öleceğini. <sighs> Aşağı alt tarafa ineceğim. Birazcık yüzeceğim amca. Tamam. Ah. Burası da iyiymiş ha. Yani. Güzelmiş. Diyorlar. Sen de biliyorsun bunu. Ama bizim farkındalığımız çok bizim. Senin adın ne? Benim mi? Fahrettin. He, iyi iyi. Neyse amca. Şurada tavuklar var. Mesela bunları kesip yiyorum. Şimdi dur, aklıma bir şey geldi. Şimdi oldu. Doğa, ne yaptın? Odun ateş yakmaya çalıştım. Zor yaktım ama. Şunları tavuğu şöyle şuraya koyayım. Pişsin dur. Lan dur. Heh. Lan. Tavukları komple yaktı evladım. Ah be gitti. Ya yakabilirdim ya. Nasıl olmadı ben de anlamadım. Neyse söndür söndür.
Tamam. Boş ver, gerek yok.